İki kuyuyla oynadık, iki danla oynadık. Bir tane de 3 dan verin bakalım bize. Dogebot'un 3 dan versiyonu. Go. Şarja takmış. Selam Gökhan. Hoşiler hoşiler. Yaklaşıyor Keyma. Köşeye Keyma, hızlı olacağım ben de. Ben de yaklaşıyorum. 3 tane Dogebot korkutucu. Şu tipe bakın. <laughs> Sansan. Tam şu an Sansan. Tam şu an Sansan. Eski usul. Sağ kenara nasıl gireyim? Mesela. Pip. Keyma. Zıplamak. Zıpladım. O direkt oraya. Sertmiş. Yani oynasam uzadın, kapattım. Atari ile kesiyorsun. Bağlarsam iki taşınla hareket ediyorsun. Tertemiz ikiye bölünmüş oldun. Oynadım. Kestiğinde cevap vermeyip döndüm mesela. Buradan birazcık bastırırım. Bu yöne doğru güçlenirim. Sana bunlar muhtemelen alırsın. Okey mi bu? Muhtemelen. Ama önce ittirecek miydim? <laughs> Önce bu tarafa ittirecektik galiba. Neyse, benzer bir şeyler olacak.
Bir daha ittiriyorum. Hani bir daha ittiriyorum. Bunu bayağı ittireceğim galiba. Burası büyük olacak mı? Çok değil. Haneye nasıl cevap vereceksin? Onu bir görmek istiyorum galiba. Böyle cevap vereceksin. Okey. O zaman bir kere daha ittiririz. Sonra da mesela buraya mı girerim? Buraya girip böyle sağ kenarda yaşamak. Olabilir. Gayet mantıklı. Dönüşü bayağı büyük olacak. Zıplaması bakalım. Buraya giriyorum. Ve sağ kenarda yaşıyorum. Araya kafayı sokmak. Emin değilim. Kesti aldı mesela bu tek taşı. Almasın. Buraya oynamam lazım mı şimdi? <laughs> Buraya oynamak hiç istemiyorum ama oynamak lazım gibi duruyor. Değil gibi de duruyor aslında. Yani hane yaptı, alttan hane yaptım. Bağlarsa oynarım. Hane yaparsa evet, sonra atari çekecek falan ama dışarıya da bayağı çıkmış durumdayım. Şöyle bir sol üstü şimari yapalım. Direkt hane evet. Duble hane bile oluyor diyorsun. 3 taşı veriyorum. Yo. Kestim, bağladın, bağladım. Uzadın. Önünü kapattım. Yapamıyorsun bir şey galiba. Bu kesmek bile mi düşünülebilir? Kestim, bağladım, bağladım. Sonra ne yapacaksın? Kestim, bağladın, bağladım. 3 nefesin var. Yukarının 4 var. Alttan böyle yapışarak bağlanamıyorsun. Araya sokuyorum kafayı. Uzayarak zaten bağlanamazsın. Ben seni buradan kesiyorum. Ta buradan. Ve bağlıyorum.
Ve kafayı araya sokuyorum. Atari. Ha mesela geri çekmen sente, siyahın buraya oynaması sente olacak değil mi? Yemek zorundayım. O zaman buraya hane yapacak. Kapatırsam bir daha köşem bayağı sıkışacak. Bu dönüşü sentede alacak. Büyük. Buna ne cevap veriyoruz? Şöyle keyman. Şuradan bir kere ittireyim mi? Neyse, normal hamleyi oynadım bir kere daha. Ve sol üste giriyorsun. Köşede yaşatalım mı? Benim bir adet dandik bir köşem var. Bir köşe daha verelim mi? Bu mesafe gayet geniş. Verdim köşeyi. Bu şekilde. Bağlıyorum. Böyle. Atari çekip korursam sen de mesela Cayman falan yapacaksın. Hane yaparsam hane yaptın. Hane yaptın, uzadın. Kapatıyorum. Köşede yaşa. Hı? Hı. Kestim aldım. Sen kestin. Aldım ve kestin. Uzadım. Böyle squeeze'ler falan ama köşede ölürsün. Kesip alabilir miyim bunu ya? Biraz inceyim ama sanki yaparım gibi geliyor. Bir tık riskli. Ama bir tıktan daha fazlası değil galiba. Görelim. Merdiven falan yok. Uzayacağım. Sen uzarsan ittiririm. Hala net yok. Tamam.
Uzadın, ittirdim, merdiven falan da yok. Değil mi? Net de yok. Squeeze var. Köşesi şu an en iyi ihtimalle ko. Bir hamle yapsa bile. Ben oynarsam ölü. Haneyi yaptım. Bu net değil, böyle çıkıyoruz ama squeeze var dedik. Squeeze seni kurtarmaz. Köşede yaşamaya çalışmalısın. Merkezdeki grupta çok iyi kalmadı. Hane sente. Bağlıyorum. Oh. Böyle yaşıyor mu direkt? Şimdi ben bu gruba nasıl saldıracağım? Çok pis saldırılısı bir grup. Nereye oynayacağını bulmak zormuş. Bu grupla ilgili de aji var ama şu an emin değilim. Tam da yok galiba, yaşadı sanırım. Buna nasıl saldıracağız? Yön ne? PP bir alayım mı? Gibi sorular. Kesmek tek taşı almak olur. Üst tarafta güçlüyüm. Şöyle bir şey yapasım var. Ama bu tarafta da siyahlar var. Oraya da gitmesini çok istemiyoruz. Şöyle Atari ile mi başlayayım? Wow. Bulamadım. Nasıl bir saldırı? Şöyle bir peep geçiyor içinden. Bağlarsa Keima yapacağım. Bağlamadı. O zaman bu da sente. <clears throat> Ve şöyle bağlanayım mı? Sen sağa doğru kaçacaksın.
Ya da Hane ile bastırmaya devam mı? Hane ile bastırmaya devam mümkün. Burada çok güçlüyüm. Hane ile bastırmaya devam bakalım. Double Hane kesip uzadığında, ben zıpladığımda içeri taş attığında ne oluyor? Atari çektim, bir daha kesti. Yedim, Atari çekti, bağladım. Atari çekti, oynadım, Atari çekti, oynadım. Atari çekti, burayı bölüyor falan galiba. Double Hane yemedi. Düz uzuyorum. Bir daha Hane. Bir daha Hane gayet mümkün. Keserse burayı koruyacağım. Uzuyorum. Koruyor. Bu sente alayım mı? Alayım. Sonra şöyle kapatalım mı burada içeri? O da buradan biraz çıkmaya başlayacak. Biraz da buradan kovalayacağız. Tamam. Burada biraz inceyim bu arada. Kesmelere dikkat etmemiz lazım. Chat görünüyor. Aynen. Daldım biraz ya. Bakmıyorum bir süredir. <laughs> Buraya yapışıyor. Göz yapar gibi. Aşağı mı ineyim? Hane ve Atari mi? Hane ve Atari yapalım. Ko'ya girmiyorsun. O zaman ben de bağlıyorum. Sen buradan bir göz yapabilirsin. O kadar. Sente de değil. O kadar. Sonra buradan kaçacaksın. Koruyorum. Buradan göz yapamıyorsun bu arada. <laughs> Değil mi? Sorry. Buradan göz yapamıyorsun. O zaman ben burayı kapattığımda sen ölmüş olacaksın sanırım. Eğer ben parçalanıp dağılmazsam.
O da her zaman bir opsiyon. Bu böyle göz yapıyorsun. Okey. Bu sente değil mi? Sonrasında da gözü artık bozamam. Tamam. Tamam. Okey. O bir daha oynadı. Ben oynayınca buraya döneceksin herhalde. Ben oynadığımda mesela buraya oynarsa ittireceğim. Böyle bir şey yapamaz çünkü kesmem var. Buraya oynadığında buraya oynamam problem şekilde. O da değil. Galiba öleceksin. Bunu oynadım. Atari çektin, bağladın. Kapatıyorum direkt. Şöyle mesela. Burada dağılmamamız lazım. Şöyle nefesleri de kapatayım mı sonuna kadar? Bir zararı yok. Ve terk etti. Teşekkür ediyoruz Dogebot 3'ten. Bunu da full önde götürmüşüz galiba. Şurada çöküş yaşamış. Aynen bu çalışmıyor. O zaman herhalde yenilene kadar devam. Sonraki oyun.